Ödevler.
Anne.
Anneciğim bugün benim doğum günüm ama pasta hazırlamaya başlayalım mı artık? Üzerindeki not.
Başlayayım o zaman.
Sen? Peki şöyle yapsak, bir şey söyleyeceğim sana. Bak bir. beş dakika ara versen bir pasta arası. Olmaz mı?
Tamam anneciğim gel hadi hazırlayalım.
Aşk olsun ya, bir an şey diyeceksin sandım. Siz kesin ben gelmiyorum falan diyeceksin sandım.
De dünyam.
Yan sana mahalle. Dinle. Neydi ya, şarkıyı unuttum.
Diskoya hazırım.
Diskoya hazır mısın?
Hazır mısın? Let's go. Parti başlamadan önce çay demlememiz lazım.
Cıbap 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 cıbap.
Şimdi pastamızı Allah hazırlayabiliriz yavaş yavaş. Tabağı getirdin mi Rüya?
Hele gözlük. Getirdim.
Evet. Şimdi ben neyi çok merak ediyorum? Pastanın üzerine yazıyı. Rüya bu arada pastaneden bize çok tatlı hediyeler verdiler. Çok teşekkür ediyorum.
Alayım hediyelerimi.
Al. Birisi Rüzgar'ın ama unutma, tamam mı?
Sarı değil mi bu? Buradan böyle gözüküyor da mavi gözlüklerin içinde.
Bismillahirrahmanirrahim. Rüya ne? Ne abi? Nereye gidiyorsun beni bırakıp?
Ne yazdığını?
Acaba ne yazdırdı? Şey falan yazdırmış olabilir misin? Hani komik bir şey.
Yok.
Anne kaç oldun farkında mısın, pasta falan <laughs> kaç yaşında kadın. Açıyorum. Ne yazıyor acaba? Gözlerimi açmadım. Açayım mı? Açayım mı?
Ters.
Ters mi?
Şöyle çevir çevir.
Açayım mı?
Bana yazmış bunu.
Hı hı.
Ne yazmış? İyi ki doğdun ailemizin meleği. Bir de Rüya yazıyor. Ay çok tatlı. Ya çok teşekkür ederim. Sen de bizim meleğimizsin. Oy canım kızım benim.
Şey yazmayı düşünmüş.
Sana ne yazıyor? Benim doğum günüm ya. Biraz geç düştü jeton. Mumlar nerede? Bir de büyük maytabımız var. Bu maytabı nasıl yapacağız hayatım?
Sa şey, dur ben hallederim onu.
Tamam, sana güveniyorum.
Ben bunları yemeye başlıyorum.
Hayır ya, pasta yiyeceğiz önce.
Neden ben?
Ne demek neden?
Ne? Hemen rüzgar kalkmadan bir tane yiyelim.
Önce mumları yakalım. Ha, bir, iki.
Bunları yakalım da bunun üstünde bir parça olması gerekiyor.
Aa! Elim yandı. Nasıl parça?
Yani yanmak için kağıttan
Nasıl? Ben ters koymuş olabilir miyim?
İçine sen mi koydun?
Evet. <laughs> Rüya ters koymuşum. Ters mi koymuşum?
Bunu, bunun içine sen mi koydun?
Evet ben <laughs> koydum. Ters mi?
Bu, bu parçayı.
Evet ben koydum bu şekil. Parçayı hiç ellemedim. Ben bunu bu şekilde aldım ve koydum.
Tam o zaman ters koymamışsın.
Ha, tamam. E nasıl yanacak şimdi bu? Yanmayacak mı?
Bakacağız şimdi. Bakacağız.
Rüya sence yanacak mı, yanmayacak mı?
Dı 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 dı.
Bakalım. Dırım, dırım. Ya pastamın mumu maytabı yanmıyor. Bu maytap da yandı mı yalnız gerçekten paf diye yani kokutuyor ama olsun. Çok havalı görünüyor.
Gözlükler.
beş, dört, üç, iki, bir.
Dereye gözlüklerimi getirin.
Yanmadı. Rüya sen say ona kadar.
Bir, İki. E, çektim.
Heh, başla.
Bir, iki.
Bir saniye ama.
Bir saniye.
Bir saniye ama ben de.
Ha, şeyi artırdık.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı,
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
sekiz, dokuz, on,
Olmadı. Ondan geriye sayalım bir kere. Bu sefer kesin olacak. Aşkım yanmak üzere, bak dumanlar çıkıyor. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
dokuz, yedi, Yandı.
Yandı mı? Söndü.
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 Rüzgar yakamıyoruz anneciğim ama halledeceğiz. Rüzgar bir kere sen ona kadar saysana. Bu sefer yanacak kesin. Say ona kadar.
İki, bir.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Let's go. Yine yanmadı, gördünüz mü? Bütün havam gitti yani şu anda. Kenarları yanıyor.
Buradan dünya mavi gözüküyor.
Her yeri yanıyor.
Bir kağıt alabilir miyim ya?
Yanmadı. Şöyle yaparken bir pof diye yanacakmış gibi diye çok korkuyorum.
Birazcık uzaklaşabilir misiniz arkadaşlar?
Uzaklaşın, şu anda ciddi bir deney yapıyoruz.
Dön dön.
Sizce bu mum maytap yanacak mı? Can abiniz bunu başaracak mı? Sana güveniyorum aşkım.
Ha!
<laughs> Ne kadar mumlarımı söndürmüş arkadaşlar. Bir tane daha var. Onu deneyeceğiz bakalım şimdi eğer olursa. Rüya yakamadık ya.
Allah'ım olsun.
Rüya uzaklaşın.
Hadi buradan çıkalım be.
Çıkın çıkın çıkın. Bir, iki, üç.
Sarıl bana.
Yes! Başardık. Başardık. Alıyorum o zaman ben ve içeriye. İyi ki doğdum ben. İyi ki doğdum ben.
Bitmeyen doğum günü arkadaşlar.
<laughs> Gerçekten öyle. İyi ki doğdum. Mutlu yıllar bana. İyi ki doğdum Başak. İyi ki doğdun Başak. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Dileğini tut hadi.
Çok teşekkür ederim. Dilek tutuyorum. Dileği ben tuttum, üfleyen oldu arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Anne çilek ben yiyebilir miyim?
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.